Rüyada ölen birini görmek, farklı yorumlarla ele alınabilir ve genellikle rüyanın detaylarına bağlıdır. İşte bazı genel anlamlar. Özlem ve hasret, ölen birini rüyada görmek, o kişiye duyulan özlemi ve o kişiye olan duygusal bağlılığı simgeler. Bu tür rüyalar, genellikle kişinin bilinçaltında o kişiyi hatırladığı ve özlediği zamanlarda ortaya çıkar. Mesaj veya uyarı, bazı inanışlara göre, ölen kişinin rüyada görülmesi bir mesaj veya uyarı taşıyabilir. Rüyada konuşulan ya da hissedilen şeyler, rüyayı gören kişi için bir rehberlik niteliğinde olabilir. Vicdan rahatlatma veya suçluluk duygusu. Eğer ölen kişiyle hayattayken çözülmemiş bir mesele varsa, bu rüya kişinin bilinçaltındaki suçluluk veya pişmanlık duygusunun bir yansıması olabilir. Spiritüel yorumlar, bazı kültürlerde, ölen birinin rüyada görülmesi, ruhunun huzur içinde olduğunu ya da dua ve hayır istediğini gösterebilir. Rüyayı detaylandırmak önemli. Rüyadaki kişi nasıl bir ruh halindeydi? Mutlu, üzgün veya kızgın mıydı? Size bir şey mi söyledi ya da bir şey mi yaptı? Rüyanın sizin üzerinizdeki hissi nasıldı? Bu detaylar, rüyanın anlamını daha iyi yorumlamaya yardımcı olabilir. Eğer bu tür rüyalar sık tekrarlanıyorsa, bir uzmana danışarak bilinçaltındaki duygularınızı keşfetmek faydalı olabilir.